Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Okulda henüz integrale geçmedik. Geçtiğimizde yine ben size bir yöntem anlatacağım. Bu tarz sorularla ilgili. Müfredattan çıkarılan bir konu vardı. Kısmi integrasyon yöntemi. Önce tabii klasik yolla çözeceğiz. İntegrali gören arkadaşlar için söyleyeyim öncelikle. İntegralle türev bildiğiniz üzere birbirinin tersi olan konulardır. Yani üslü sayılarla köklü sayılar gibi düşünülebilir. Ee, şu an çok detaya girmeyeceğim. Nasıl olsa integralde anlatacağım tekrar bunları. Şimdi soruya dönecek olursak bize bir tane y eşittir fx fonksiyonunun grafiği verilmiş. dört noktasından geçen bir teğet verilmiş ve bu teğet de y eksenini eksi üç noktasına geç-, e, kesiyor. dördün görüntüsü fonksiyonla görüldüğü üzere beş. Buna göre diyor e, bir tane belirli integral verilmiş. sıfır ile dört arasında x çarpı f'in ikinci türevi dx eşittir dokuz olduğuna göre sıfırın görüntüsü kaçtır demiş. Önce türevden şunu aradan bir çıkartalım isterseniz. dört noktasındaki türev neydi? Teğetin eğimini veriyordu. Önce biz dört noktasındaki türevi bulalım. dört noktasındaki türev eşittir diyorum teğetin eğimine. Şimdi burada neyi kullanalım arkadaşlar? Tanjant alfayı kullanalım. Şimdi şurayı uzatıyorum. Şu kısmı da uzatıyorum. Bildiğimiz üzere burası doksan derece. Ee, şu açının tanjantı lazım bize. Daha doğrusu şu açının. Bu açıyla bu açı yöndeş açı. Dolayısıyla tanjant alfa nedir? Karşı bölü komşu oranından karşısı sekiz birim, komşusu dört birim. Dolayısıyla buradan tanjant alfamız iki gelecek. dördün görüntüsü nedir? dördün görüntüsü de beştir. Şimdi verilenleri bir yazalım. Dolayısıyla tanjant alfa diyorum. Bu da eşittir sekiz bölü dörtten ikiye eşittir diyorum arkadaşlar. Şimdi diğer taraftan dördün görüntüsü de dördün görüntüsü de kaça eşit? beşe eşit. Şimdi soruya geçelim isterseniz. Soruda bize dediğimiz gibi sıfırın görüntüsünü istemiş. Yani şu noktanın ordinat değerini istemiş. Şimdi şu kısmı siliyorum. Şimdi integrali gören arkadaşlar için söylüyorum. Henüz altını çiziyorum. Okulda henüz işlemedik. Ama faydası olacağını düşünüyorum. Şimdi burada klasik yol şu arkadaşlar. Kendimize neyi soracağız? Neyin türevi x çarpı f'in ikinci türevi x dx'i verir. Neyin türevi bunu verir? Burada şimdi ben direkt yazacağım. Bu e, x çarpı f'in türevi x diyorum. Ben bu ifadeye f'in türevi x'i ekliyorum ve f'in türevi x'i çıkartıyorum. Nedenini açıklayacağım. Çarpı dx diyorum. Bu değerimiz de kaça eşitmiş? dokuz eşitmiş. Şimdi bu işlemi neden yaptık? Bunu şunun için yaptık. Biz ifadeyi değiştirmedik haliyle. Ekleme çıkarma yaptığımız için. Şu ifadeyi görün arkadaşlar. Burası bir ifadenin türevi.
Ama neyin türevi? Kendimize bunu soracağız. Amaç zaten ekleme çıkarmadaki amaç buydu. Dolayısıyla biz burayı şöyle yazabiliriz. Sıfırdan dörde kadar diyorum. Ben buranın yerine x çarpı f'in birinci türevi x dersem ve bunun türevini alırsam arkadaşlar. Şimdi sağlamasını yapalım. Birincinin türevi dediğim zaman bir çarpı ikinci diyoruz. İkinci nedir? F'in türevi x'tir. Artı diyorum ikincinin türevi. İkinci nedir burada? F'in türevi x'tir. Bir daha türevini alırsam f'in ikinci türevi x yapar çarpı birinci. Yani çarpı x gelir. O da bana yukarıdaki ifadeyi verir. Çarpı dx diyorum. Eksi burayı da ayrı yazıyorum. Sıfırdan dörde diyorum. F'in birinci türevi x çarpı dx. Bu da eşittir dokuz diyorum. Şimdi burada dediğim gibi türevle belirli integralde bildiğiniz üzere c sabiti gelmeyecektir. Türevle integral sembolü gider. Şu kısmın sonucu neyi verir bize? X çarpı f'in türevi x sıfırdan dörde. Bu kısım eşittir. Aynı mantıkla türevle integral sembolü gidecektir. Buranın sonucu nedir? Fx çarpı, e, çarpı diyorum. Sıfırdan dörde kadar eşittir dokuz diyorum arkadaşlar. Buradan sonra değerleri yerine yazacağız. X gördüğüm yere önce dört yazıyorum. dört çarpı f'in türevi dört eksi diyorum. Daha sonra alt sınırı yazıyorum. Yani buradan da sıfır gelir. sıfır çarpı f'in türevi sıfır diyorum. Eksi burada da aynı mantık. f dört diyorum. Eksi f sıfır diyorum. Bu da eşittir dokuz. Dediğim üzere burası sıfır eşit. F'in türevi dört neydi? Bulmuştuk. dört noktasındaki türev ikiye eşit arkadaşlar. F dört neye eşitti? dördün görüntüsü beşti. Geriye kalanı yazacak olursak dört çarpı ikiden sekiz gelir. Buradaki eksiye dikkat edin. Eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi beş, eksi ile eksinin çarpımı artı f sıfır. Bu da eşittir dokuz. Dolayısıyla sekiz eksi beşten üç gelir. Karşıya atacak olursam buradan da sıfırın görüntüsü altı olarak bulunmuş olur arkadaşlar. Yani bu sorunun cevabı neymiş? altıymış. Şimdi bu klasik yöntemdir. Ekleme çıkarma yöntemi. Bahsettiğim yöntemi önce bir açıklayacağım. İnşallah anlaşılmıştır arkadaşlar. Burayı silmeyelim hadi. Bir alta geçeyim. Bu ekranda kalsın şimdilik. Şimdi önce yöntemi anlatalım arkadaşlar. Yöntemimiz şu. Tabular yöntemi denilen bir yöntem var. Bu yönteme tabular yöntemi adı verilmiş. Tabular yöntemi. Yöntemimiz dediğim gibi kısmi integrasyon yönteminde kullanılan bir yöntemdir. Aslında e, bakanlık şu an müfredatta trigonometrik fonksiyonların, logaritmik fonksiyonların, üstel fonksiyonların, ters trigonometrik fonksiyonların e, integralini türevini çıkardığı için haliyle bu anlatılmıyor artık. Ama bu tarz sorularda kullanabilirsiniz. Şimdi kural şu.
Bu tarz ifadelerde eğer bir integralin içinde, az önceki sorumuz neydi? İntegral sıfırdan dörde x çarpı f'in türevi x dx'ti arkadaşlar. dokuzu önemli değil. Şimdi bu tarz ifadelerde burada iki tane fonksiyon var. Bir x var, bir de f'in türevi, f'in ikinci türevi x var. Dolayısıyla bunlardan birinin türevini alacağız, birinin integralini alacağız. Ee, bunu kuralı nereden başlayacağız? İpucunu şuradan yakalayacağız. Öyle bir ifadenin türevini alacağız ki türevini alarak en son sıfırı elde edebilir miyiz? Mesela burada x'de edebiliriz ama diğerinde edemeyiz. Dolayısıyla burayı şu şekilde yapacağız. Kuralımız şu. Önce kuralı anlatalım. Türev diyorum. Şuraya integral diyorum arkadaşlar. İntegral. Şimdi bize iki tane ifade verilsin. Herhangi bir ifadede. Ne olsun mesela? Bir saniye arkadaşlar. İntegral fx çarpı gx olsun arkadaşlar. Bunun integralini alırken bir ifadenin türevini alarak gideceğiz. Bir ifadenin de e, integralini alarak gideceğiz. Şimdi buraya ben fx diyorum arkadaşlar. Buraya da gx diyorum. Şimdi bu ne demek? Fx'in türevini alarak gideceğiz. Gx'in de integralini alarak gideceğiz. Şimdi önce buranın türevini alıyorum. F'in birinci türevi x diyorum. Buranın integralini alıyorum. İntegral gx dx diyorum arkadaşlar. Buranın sonucu haliyle bir ifadeye eşit çıkacak. Biz buna ne diyelim? Hx diyelim hadi. Daha sonra geliyorum buranın tekrar türevini alıyorum. F'in birinci türevini alırsam f'in ikinci türevi x yapar. Bunun tekrar integralini alacağım. Yani hx'ini alacağım. Hx dx diyorum. Bunun sonucuna da ne diyelim? Kx diyelim mesela. Şimdi tabi bu sonsuza kadar gitmeyecek arkadaşlar. Bir yerde kesilecek. Biz işimize yarayan kısmını anlatalım. Kural şu. Birinci ifadeye artı yazıyorum. İkinci ifadeye eksi diyorum. Üçüncü ifadeye de artı diyorum. Şimdi buradaki mantık şu. Çapraz şu ifadeleri çarpacağız arkadaşlar. Yani fx'le neyi çarpacağım ben? Hx'i çarpacağım. Artık buraya integral gx dx demenize gerek yok. Çünkü sonun, sonucuna hx dedik. Aynı şekilde eksi fx'in türeviyle burayı çarpacağız. Burada işlemi bir yerde sonlandırabilirsiniz. Sonlandırma yöntemini de anlatacağım. Burada fx ile burayı çarpıyorum. Fx çarpı hx diyorum. Daha sonra eksi diyorum. Eksi burayla burayı çarpıyorum. F'in türevi x çarpı kx diyorum. Son olarak artı diyorum. Artı f'in ikinci türevi x. Yalnız burada integral sembolü girecek devreye. Sonlandırırsak şayet. İntegral diyorum. F'in ikinci türevi x çarpı kx diyeceğim arkadaşlar. Çarpı kx çarpı dx'imiz var. Şimdi bu yöntemi yukarıdaki soruda kullanacağız.
Şimdi eğer videoyu durdurup geriye alıp dinlerseniz daha kalıcı olur diye düşünüyorum. Şimdi sorumuza geçelim arkadaşlar. Hatta şöyle yapalım. Büyük ihtimal videoyu durdurup izlersiniz. Bir daha grafiği aşağıya alamayız haliyle. Ben şurayı siliyorum arkadaşlar. Şimdi şurayı da silelim. Çok önemli değil artık. Şunu biliyoruz tabi. Bunu bulmak zorundayız. dört noktasındaki türev neydi? sekiz bölü dörtten ikiye eşitti arkadaşlar. dördün görüntüsü neydi? beşti. Bunları tabii ki kullanacağız. Şimdi şuraya türev diyorum arkadaşlar. Buraya da integral diyorum. Şimdi bize verilen iki tane fonksiyon var. Ne var? Bir tane x var. Burada x var. Bir de f'in ikinci türevi x var. Biz x'in türevini alalım. F'in ikinci türevi x ifadesinin de integralini alarak gidelim. Şimdi bakın. Buraya önce artıyı yazabilirsiniz tabii. X'in türevini alıyorum. bir. F'in ikinci türevinin integrali demek türevin bir tanesiyle sembolle integral gider. Dolayısıyla f'in türevi x kalır. Daha sonra birin integralini, e, türevini alıyorum. birin türevi sıfırdır. Buranın tekrar integralini alıyorum. İntegralle türev gider. Buradan da ne kalır? Fx kalır. sıfır elde ettik mi? Ettik. Burada üçüncü adımda ettik. Buraya eksi diyorum. Buraya artı diyorum tekrar. Çapraz şu ifadeleri çarpıyoruz arkadaşlar. Çarptığım zaman direkt siz ne yapmış olursunuz? Şu kısmın integralini almış olursunuz. Yani az önceki uzun yöntemle uğraşmamış olursunuz. Ekleme çıkarma yöntemiyle. Dolayısıyla x çarpı diyorum. F'in birinci türevi x, işaretimiz artı. Sonra eksi diyorum. bir ile de bunu çarpıyorum. Yani fx diyorum. Artık integrali sonlandırmak için şunu yazmamıza gerek kalmadı. Normalde ne yapıyorduk? Artı integral sıfır çarpı fx diyorduk. Arkadaşlar çarpı dx diyorduk. Dolayısıyla artık sıfır çarpı fx dx'i yazmama gerek yok. Çünkü netice sıfır. Sınırlarımız ne bizim? sıfırdan dörde kadar. sıfırdan dörde diyorum. Ve az önceki alttaki basamağa çıkmış olursunuz. Direkt yani. O halde ne diyorum? X yerine bir dört yazıyorum. dört çarpı f'in türevi dört eksi f dört diyorum. Sonra eksi diyorum. Alt sınırı yazıyorum. Alt sınırı yazarsam zaten buradan sıfır gelir. sıfır çarpı f'in türevi sıfır eksi f sıfır diyorum arkadaşlar. Bu da kaça eşit? dokuza eşit. Yine az önceki işlemin aynısı. dört noktasındaki türev neydi? iki idi. dördün görüntüsü beşti. Burası sıfır. Eksi ile eksinin çarpımı artı gelir. Dolayısıyla dört çarpı ikiden sekiz. beş çıkar üç. dokuz eşittir üç artı f sıfır. f sıfır değerimiz de altı gelir. Burada belirttiğim üzere arkadaşlar bu yöntem bu tarz sorularda kolaylık sağlar. Şöyle ben size bir örnek daha yazayım.
Şu an tabi grafik falan yok. Direkt yazıyorum. Mesela size bir ifade verilir. X kare çarpı, biraz zor olsun, f'in üçüncü türevi x dx olsun. Mesela bu soruyu siz ilk yolla yapmaya kalkarsanız işlem bir hayli uzun arkadaşlar. Hatta buraya ne diyebiliriz? X de diyebiliriz veya x kare olarak kalsın. Burada ne yapacağız? Belirttiğim yöntemi kullanacağız. Buraya türev diyeceğiz. Buraya integral diyeceğiz. Buranın türevini alacağım. X kare. Buranın integralini alacağım. F'in üçüncü türevi x diyeceğim. Buraya artı diyorum. Buranın türevini alıyorum. iki x. Buranın integralini alırsam f'in ikinci türevi x yapar. Buraya eksi diyorum. Tekrar türevini alıyorum. Ee, buranın türevi nedir? ikidir. Buranın integralini alıyorum. F'in birinci türevi x yapar. Buranın türevini alıyorum. sıfır. Buranın integralini alıyorum. Fx diyorum arkadaşlar. Buraya da artı diyorum. Buraya tekrar eksi. Artık buraya yazmamıza gerek yok. Ne yapıyorum? Çapraz bu ifadeleri çarpıyorum arkadaşlar. İşaretlere dikkat edin. Dolayısıyla x kare ile burayı çarpıyorum. Yani x kare çarpı f'in ikinci türevi x. Şurayı biraz düzgün yazalım. F'in ikinci türevi x. Ardından eksi iki x diyorum. Çarpı f'in birinci türevi x. Son olarak artı iki çarpı fx diyorum. Yani biz ne yapmış olduk? Bu integrali çok hızlı bir şekilde almış olduk arkadaşlar. Tabi burada ne gelir? Sınırlar gelir. Evet. Bu tarz soruları bu şekilde yapıyoruz. Ee, inşallah faydalı olur diyelim. Burayı tekrar okulda integrale geçtiğimiz zaman anlatacağım. Takıldığınız bir yer olursa, benzer bir soruyla karşılaşırsanız e, inşallah çözersiniz diyeyim. Şimdilik kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.